Milyonlarca lisans mezununun bir yıl boyunca hazırlandığı kamu personel seçme sınavı maratonu geçtiğimiz pazar günü başladı.
Zaten böyle söylentiler her sınav sonunda oluyordu. E, bunun kesin kanıtı da varmış. Milyonlarca öğrenci yani yazık oldu. Herkese yazık oldu. Bu kadar kişi çalıştı. Emeğinin hakkıyla bir yere varmak istedi ama maalesef ki çok yazık oldu.
Ö S Y M tarafından düzenlenen sınavda genel yetenek ve genel kültürle eğitim bilimleri oturumları geride kaldı.
Niye başkaları o kadar emek versin? Niye onlar boşta kalsın, onlar çalıp gidip iyi yerlere gitsin? İnsan da, yani o e, çalmayanlar insan değil mi? Biz sadece onlar mı insandır?
Adaylar bu oturumlara hazırlanırken Ö S Y M ilk oturumun cevap anahtarlarını yayınladı.
Binlerce gencin aklına giriyorlar. Bence çok yanlış bir şey. Görevden olması yetmez, sınavın iptal olması lazım bence.
Bazı adaylar yayınlanan cevap anahtarıyla bir yayın evinin deneme sorularının aynı olduğunu iddia etti.
Bu e, soruların sızdırılması sadece Ö S Y M ile ilgili değil. Genelde Türkiye'nin her kurumunda böyle şeyler oluyor zaten. Her şey torpille dönüyor zaten. Yani bu işe bir çare e, verilmesi lazım da ama kim yapacak belli değil onu.
K P S S sorularının sızdırıldığı iddiası üzerine resmi gazetede Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla yayınlanan kararla Ö S Y M Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün görevden alınarak Devlet Denetleme Kurumu konu hakkında araştırma yapmaya başladı.
Daha az yargılansın. Görevden almak almakla bitmiyor bence. Bitmemesi de lazım. Yani her çalan, her hırsızlık yapan, hep parayı vuran gelsin görevden alınsın, gelsin orada otursun, keyif etsin, doğru mu?